Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Ben şimdi tırnaklarıma oje sürdüm. Aslında manikür yapma fikrim vardı ama bayram yaklaşıyor. Ben bayrama kadar elimde sudan çıkmaz. Yine tekrar böyle olur diye bayrama yakın bir zamanda manikür yapacağım. Şu renk oje sürdüm ama bir kat daha istiyor. Bir kat daha süreceğim. Ondan sonra da yatağa geçeceğim. Çünkü yarın sabah erkenden işlerim var. Onları halletmem lazım. Nilhan da okula gidecek. Yani sabah erken kalkacağım. Şimdi birinci katı sürdüm. <clears throat> Bu kurusun. İkinci katı da atacağım. Ondan sonra birazcık daha ayakta durmak zorundayım. Sonra da yatar uyurum. Artık video <laughs> bu şekilde başlamış oldu. Bakalım nasıl devam edecek. Selamlar, bizde işler hiç bitmiyor. Son gaz devam. Bugün şöyle kavanozlarımı ayıkladım. 2 poşet yaklaşık bir 20 taneden falan kurtulmuş oldum. Bunları ben kayınvalideme götürüyorum. O da sonra içlerini doldurup tekrar bana veriyor. Böyle bir döngü içinde oluyor burası. Kurban Bayramı'nda gideceğiz. O yüzden dedim ki ayarlayayım aklımdayken bunlar. Hemen poşetledim. Sonrasında İlhan'ın Montessori yatağını da sattık. O da gidiyor evden. Dün sildim parçalarını falan filan. Yalnız bugün alınacak aslında. Bugün nakliyeci müsait değilmiş. Yarın alacaklar alan kişiler. O yüzden bunlar da burada duruyor. Burada da şöyle alttaki parçaları var. Bu şekilde. Bunlar da gidecek. Şu bir haftadır evi topluyorum topluyorum dağılıyor. İpin ucunu bir kaçırdım. Bulamıyorum demiştim ya size. Kaçırırsam bulamam diye. Neyse, bugün çamaşır günüm vardı. Hani bütün gün çamaşır yıkadım. Hava o kadar sıcak ki. Geçen gün İlhan şuraya slime yapıştırmış, izi çıkmış. Neyse, çamaşırlar kuruyor, kurutmaya atmadım. Balkonu yıkadım hava güzel diye. Bunlar da her gün siliniyor. Her gün toz oluyor dışarıda. Şu an size çekeceğim diye de tek elle bu kadar yapabildim. Şöyle alalım bunları da. Artık akşamüstü seansına geçtim. Saat 6'ya geliyor. Bir yandan da hamur mayaladım. Buraya da bu sandalyelerimi getirdim böyle. Burayı bu şekilde dizayn ettim. Günaydın Tyson.
Tyson yeni uyandı. Sıcaktan hayvan mayıştı resmen. Dur anneciğim, ay ayağıma takıldın. Sen susadın mı? Arkadaşlar bugün kaçıncı makine bilmiyorum. Valla son mu? Hayır. Bir de paspasları atacağım. Banyo paspaslarını. Banyo... Tamam anneciğim. Senin o isteğini severim. Su istiyor şu an. Ona bir su açayım ben. Gel sana şeyden açayım. Kendi çeşmenden. Gel bakalım. Ya bugün Tyson'ı sevdim. Dökülen tüye bakar mısınız? Bu arada nevresimlerimi <laughs> falan çıkarttım. Onları da değiştirdim. Onlar da yıkandı. Bir sürü de ütüm var. Tyson çeşmesi burada. Bir dakika Tyson, ama azıcık su koyalım. Suyunu bir değiştirelim. Hem serin olur suyun. Bir dakika anneciğim, içine tüy kaçmış bunun da. Bir dakika, çekil çekil, ayakların ıslanır. Dur dur. Çocuğum dur, tamam çok susamışsın anladım ama tüy yapmışsın bunu, tüy. Hı? Gel tertemiz su koyayım sana. Oh. Bunun genellikle fişi takılı oluyor. Susuz kalmasın diye evde biz yokken özellikle. Biz varken zaten bizden istiyor. Hı, gel bakalım. Evet. Bu da nasıl kireç olduysa sular çok kireçli. Buradan görebilirsiniz. Böyle taktım fişi de. Geldi. Afiyet olsun Tyson. Yavaş. Ne oldu? Şöyle içemedim mi? Böyle çevireyim. Gel bakalım. Heh, böyle iç. Böyle içmeye alışık olduğu için herhalde ters geldi. Ben de çekileyim. Hı. Aferin oğlum sana. Hadi bakalım. Ben de şimdi balkondakiler kurumuş mu bir ona bakayım. Ondan sonra banyo paspaslarını da atayım. Hava bugün o kadar sıcak ki astığım en az yarım saat içinde kuruyor. O yüzden birçok makine yıkadım. Hızlı bir şekilde çamaşırları astım. Diyorum ya, bir alezler kaldı. Bir de paspaslar kaldı. Bunlar da burada kurusun. Diğerleri nemliydi. Çoraplar falan kurumuş. İnce olanlar da kotlar kurumamıştı. O yüzden iki çamaşırlığı da kullandım. Hamuru kızarttım. Şimdi kendime çay demlemiştim hamurun yanında. Hamurlar da orada balkonda kaldı. Aa, akşam ezanı okunuyor. Şimdi çöpü çıkartacağım. <laughs> Çöp nerede? Şurada. Çöpü bir çıkartayım saati geçmeden. Ondan sonra bir mutfağa diyorum, balkondaki masayı toplayayım. Hakan derste gelmedi. O gelince hamurlardan yiyecek. O yüzden toplamamıştı ama içeri alayım, orada kurumasınlar. Porselen demleyin çayı güzel oluyor diye bugün kendime porselende çay demledim. Çok lezzetli oluyor. Neyi fark ediyor bilmiyorum ama çok güzel oluyor.
Hatta sabah Hakan'la öğlen geldiğimizde yine öyle o şekilde porselende içmiştik. Sıcak diye içememiştim. Ama şu an içeceğim. Şimdi manikür yapacağım. Sonunda 3 gün falan geçti herhalde. Parmaklarımın kenarını görüyorsunuz. Temizlik yapmaktan bu hale geldi. Şimdi şey getirdim. Kremi getirdim. Tamam anneciğim, alırım ben şimdi. Ondan sonra suyumu hazırladım. Havlumu hazırladım. Bir de manikür makasımı alayım geleyim. Sonra başlayayım. Selamlar. Ben şimdi dersten geldim. Normalde Hakan'ı bekliyordum ama Hakan dedi ki bugün bekleme çünkü evde biraz değişiklik oldu. Size bahsedemedim. Anlık geliştiği için bahsedemedim. Şu an Tyson'ın <laughs> bacağımın altında beni sev diye oynuyor. Tamam, seveceğim seni de. Şimdi dün Nilhan'ın yatağının gideceğinden bahsetmiştim. Arkadaşıma göndereceğim. O da nakliyeciyi ayarlayamamış. O yüzden o bugüne kaldı. Bugün olursa yatak buradan gidecek. Oturma odasına geçirdiğim salon koltuklarımı da sattım. Yani onlardan da kurtuldum. Sonra dün koltukları almaya gelenlere de dedik ki hani rica ettik. Oradan dedik konsola yemek masasını bu tarafa geçirebilir misiniz? Çünkü biz Hakan'la beceremiyoruz ve çok zorluk çekiyoruz. Öyle olunca onlar da tamam dediler. Sağ olsunlar. İyi ki geçirdiler. 5 dakika içinde onlar da buraya geçti. Şimdi ev taşınıyor gibi. Ben güya yaz temizliğimi bitirmiştim ama Yaz temizliği <laughs> bitti deyip tekrar evi dağıttık. Neyse, detaylı bir temizlik oldu. Dün zaten ne kadar fazla çamaşır yıkadığımı söylemiştim. Bugün de ne yapıyoruz? Bu odayı düzenliyoruz beraber. Konsolun içi boşaldı. Yemek takımları falan şimdi göstereceğim. Tyson Bey sıcaktan kendini yine yerlere atmış durumda. Nilhan'ın yatağı ve parçaları burada. Buraya yeni işte masa takımı ve sandalyeleri getirdim. Konsolun içindeki tabaklar kırılmasın taşırken diye dün onları dışarı çıkartmıştık. Onları da hemen yerleştirmedim. Çünkü konsolun yerini bir şöyle kafamda planlayayım istedim. Ondan sonra önce içini falan sileceğim. Diğer taraflarını daha yeni temizlemiştim. Tabak kısmını aslında yeni temizlemiştim ama yine şöyle bir temizleyelim. Bayram temizliği gibi olsun artık bu. Resmen taşınıyor gibiyiz günlerdir. Salonun da son halini göstereyim size. Salon bu şekilde oldu. Burası birazcık boş gibi <laughs> oldu ama böyle ne bileyim ya, hoşuma gitti benim. Böyle çok sade bir şey oldu. Bayıldım bu odaya zaten. Tyson da hemen gelmiş. Tyson girmesin diye kapatıyorum kapıyı. Çünkü ne yapacağı belli olmaz. Burayı da bu şekilde düzenlemiş oldum. Yatağın birkaç parçası burada, birkaç parçası burada. Bu oturma odasından çıkan halı, onu tekrar yayarım diye düşünüyorum. Şimdi konsolun içini silmekle işe başlayayım. Sıcak iyice basmadan işlerimi bitirmek istiyorum. Beraber şöyle bir temizlik yapalım. Uzun zamandır böyle herhalde temizlik videosu çekmiyordum. Hani yaparken hep anlatıyordum yaptıktan sonra. Şöyle buradaki tüller de çıkacak bu arada. Şu morlar, artık morla ilgili hiçbir şey kalmadı. Şu dolabın kulplarını da aynı şuradakiler gibi değiştireceğim. Orijinali bu şekildeydi. Şimdi buna çevireceğim. İki tane de fazladan almıştım. İyi ki öyle yapmışım. Bunlar da benim kullanmadığım ve hafif yırtığı pırtığı olan nevresimler. Bunları da güzelce poşetleyip bodruma indireceğim. Taşınırsak falan eşya sararız diye saklıyorum. Yani onun dışında çöpe gidecek şeyler ama dediğim gibi eşya sararken böyle şeyler iyi oluyor. Şimdi dediğim gibi burayı temizlemekle işe başlayalım. Konsolu falan yerleştirelim. Sonrasında artık bayrama hazırız diyebilirim. Evde çok büyük değişiklikler oldu. Buradaki koltuklar gidince de inanın o kadar ferahladı ki ev. Yani gerçekten tam istediğim gibi oldu. Artık böyle bir şeyler yapacağız işte.
Şimdi konsolun bu tabakların olduğu bölümü ve üstünde, arkasını, yanını, köşesini, her yerini sildim. Şimdi konsolu şu duvara istiyorum. Hem orada böyle koltuktan kaynaklı bir duvar kağıdı yırtığı var. Hem o kapanır hem de hani şurada olursa görünmez diye düşündüm. Bu duvara almam daha mantıklı. Belki şuradaki süs eşyaları da salona gider. Hani salonun şeyle daha bir uygun gibi ama yine burada da kalabilir, bilmiyorum şu an. Bir şeyler yapacağım. Şimdi içi boşken bunun, içi de çok boş sayılmaz gerçi, çekmece full, geçen temizlemiştim burayı hatırlarsanız. Onu getirirken çıkartmışlardı. Geri taktırdık takamayız diye. Şöyle şu konuma bir alayım ya da şuraya çevireyim, masayı sonra bu tarafa çekeyim. İçini en son dolduracağım.
Şimdi aradılar, yatağı almaya geliyorlarmış. Ben de burası silinmişti falan. Yine de şöyle bir arkasına aldırdım gübür dökülmesin diye. Şu yemek takımlarını hızlı bir şekilde yerleştireyim. Nasıl olsa sildim. Onların hepsi şu orta gözden çıktı. Sonra buranın halısını yayacağım. Sandalyelerini koyacağım. Masayı şöyle ortayı konumlandıracağım. O şekilde. Burası hem çalışma odası olur, hem yemek odası olur. Hatta ütü masamı falan şu kısmı ayarlamak istiyorum. O yüzden konsolu buraya koymadım. Yaz boyu ütüm çok. Yani bir haftalık ütüm var neredeyse. Geçen cuma yapmıştım ama çok biriktiler. Dedim hatta Hakan ütü masam da hep burada dursun. Nasıl olsa öyle çok gelip gidenimiz yok. Ütü masasını da buraya konumlandıracağım. Burada bir yazıcımız var. Özel ders notlarını falan çıkarıyordu Hakan. Ha, burası dediğim gibi hem çalışma odası olacak hem yemek odası olacak. Böyle fark ettiniz mi bilmiyorum ama <laughs> eşyaları bir anda eledim. Tamamen minimal bir yaşama geçtim herhalde. Evet, burayı da yerleştirmiş oldum. Mis gibi oldu. Burası da böyle ferah ferah kullanabilirim artık. Kapaklarını da kapatıyorum. Şimdi hemen şurayı da bir süpüreyim. Ondan sonra masamı da konumlandırayım. Yatağı da almaya gelirler. Bu şekilde buradan çıkacağım artık.
Evet, yatak da gitti biraz önce. Ay ne kadar boş oldu evim ama nasıl güzel, nasıl güzel. Şimdi şu tülleri sökeceğim, mor olanları. Bir de şu kulpları sökeceğim. Oraya yeni kulpları takacağım. O da o işte hallolsun, aklımdan çıksın. Onları halledeyim şimdi. Evet, sade evime hoş geldiniz tekrardan. Yemek odamda olmuş bulunuyor. Sehpalara şu an yer bulamadım. Şimdilik orada dursunlar. Böyle burayı da düzenlemiş oldum. Şu süs eşyalarını buradan çıkarabilirim. Aynı şekilde şu duvarda da var. Bunları buradan alıp diğer salon tarafına geçirebilirim. Ama şu an dekorasyonla uğraşacak hiç vaktim ve halim yok. Bir yeri silinip süpürülecek. Halıyı falan süpürdüm zaten. Birkaç böyle şimdi şu dolabın kulplarını takarken bir şeyler aktı. Yani talaş tozu döküldü. O yüzden burayı süpüreceğim. Burayı da göstermiştim zaten. Bu masa kaldı başımıza. Şunlar bodruma inecek. Böylece kileri de geçen gün toplamıştım. Şu kavanozlar gidecek. Kilerde sadece süpürgem vesaire kaldı. Üst tarafta da ütü mütü var. Dediğim gibi burası hem yemek odam <laughs> olacak hem de şu kısma ütü masamı koyacağım. Yaz boyu ütümü burada yapacağım inşallah.
Böyle çok güzel oldu burası. Çok içime sindi. Evet, evden elenen eşyalar serisine devam ediyoruz. Şöyle Nilhan'ın bir şemsiyesi vardı. Bu kırılmış. Bu çöpe gidecek. Şöyle birkaç askı, giymediğimiz kıyafetler, ne bileyim şöyle örtü mörtü. Evden bir poşet daha böyle şey atıldı. Aynı zamanda koltuklar gitti. Bayağı bir şey elendi bu sefer. Böyle bu videoları izlemeyi sevenler için güzel bir görüntü oldu <laughs> bence. Bunları da şimdi çöpe koyacağım. Bunlar da akşama çıksın. Artık hiçbir şey istemiyorum evde fazlalık. Arkadaşlar ben Nilhan'ın odasındaki oyuncakları ayıkladım. O kadar sıcaktı ki o oda, anlatamam. Sonrasında orayla uğraşırken bayağı bir yoruldum. Şöyle bir uzanmıştım. Bir saat kadar uyumuşum. O da çok iyi geldi. Bugün hava inanılmaz sıcaktı yine dünkü gibi. Şimdi hemen kalktım. Şöyle kıymalı dolma yapacağım. İçini falan hazırladım. Baharatlarını koydum. Yalnız sanki yağ birazcık az olmuş. Biraz daha yağ ekleyeyim. Nilhan odasından da yine elenecek bir sürü eşya çıktı. Böyle tam bir temizlik ve eleme videosu oldu. Biraz önce de balkondaki çamaşırlarımı topladım. Onların ütüleneceklerini ayıracağım ve ütüye başlayacağım akşam. İnşallah. Önce şu dolmayı bir bitireyim hemen. Onu pişmeye bırakayım. Çünkü saat şu an 5:30 falan herhalde. Diyorum ya bir saat uyumuşum. Ay de gelmiş yani. Sıcakta iş yapmak gerçekten çok bunaltıcı ve yorucu oluyor. O yüzden kendime değildim ve bir haftadır inanın hiç aklımızda olmayan işler başımıza çıktı böyle. Tam dinleneceğiz derken. O yüzden de bayağı bir yorulduk anlayacağınız. Hakan da öyle, ben de öyle. Nilhan da yarın okula gidecek yine. Nilhan okul daha bitmedi. Karne alacakmış. Velhasıl yarın da öğlen yarım gün olacakmış. Onu okuldan almaya gideceğiz. Gösteri falan varmış başka sınıfların herhalde. Böyle bakalım. Şimdi ben dediğim gibi şu dolmaları bir doldurayım. Bunu tek elle yapamadım. Şöyle hızlı hızlı bir güzelce şey yapayım, karıştırayım. Biberlerimi yıkadım, şöyle koydum. Sonra size elediklerimi göstereyim. Artık bu videoyu kapatalım çünkü bayağı bir uzadı. Evet, dolmayı hazırladım. Şimdi pişmeye bırakacağım. Yalnız birkaçını delmeyi unuttum. Bunu da bir videoda birinden izlerken öğrendim. Delince daha iyi pişiyor. <laughs> Önceden böyle yarısı pişiyordu, yarısı pişmiyordu. Şimdi üstüne bir kapak diyeceğim. Tabak kapatayım. Sıcak suyunu da koyayım. Bu burada pişerken ben de diğer işlerimi halledeyim. Bunlar da Nilhan odasından elediklerim. Şu kutu, bu kutu. Bir tane daha vardı ama onu bulamadım. Bu kutu. Ondan sonra şu kalemler, şu şeyler. Yani aklınıza gelebilecek her türlü çöp. İşte şu eskimiş toka. Yani anlayacağınız bunlar da eleniyor. Kaşıklığı atmıyorum ama o benimle birazcık onunla işim var.
Bu videoda hem eleme videosu oldu hem bayram temizliği oldu. Evim şu an şükürler olsun artık temizliğe yaklaştı. Yani temiz, zaten temizliğimi yapmıştım. Odaların dağınığı vardı. Onlar da toplandı bugün. İşte yemek odası olsun, salon olsun. Şu an mutfağı da toplayacağım. Bir de azıcık şöyle küçücük küçük bir daha ütüm var. Onun dışında da işim kalmadı. Nilhan'ın odasını da ayıkladım. Uzun zamandır yapmak istiyordum. Onu da yaptım. Çöplerini attım falan filan. Onun odasını da düzenledim. Yani güzel bir eleme videosu oldu. Hatta benim evim için de ferahlama videosu oldu. Kendinize çok iyi bakın. Eğer bayrama kadar video atmazsam da şimdiden iyi bayramlar diliyorum hepinize. Bu arada biz bu sene kurban kesmiyoruz. Yani kesmiyoruz <laughs> derken kurbanlarımızı bağışladık. Evde et işimiz de olmayacak. O yüzden böyle değişik bir bayram olacak. Bakalım nasıl olacak hiç bilmiyorum. Yani şimdiden Allah kurbanlarınızı kabul etsin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.